Adam indi.
Solunda.
Bak.
X-ray spotted.
Koruyorum.
İndirdim onu. Bir tane daha var.
Contact.
Onu da aldım.
Helal lan. Üst katta, üst katta.
Bakalım buraya.
Right, I'm going.
Bak adam orada.
Buraya gidenler olmuş.
Bak.
Contact.
Valla benim sniper de var ama.
Onlar yeni doğduğu için kanka şu an silahsızlar bak. Bak.
Daha bebek ben.
Diyorsun.
Contact.
Bebişleri vuralım diyor. Ne kadar gaddar bir adam.
Düştü o. Aşağıda var bir tane. Şurada bir yerde.
Aşağıdakini göremedim ki kaçtı.
Şurada bir, şurada bir yerde.
Right, I'm going.
Şuraya çıkıyor. Öldü benimkisi.
Right, I'm going.
İşler. Bekle.
Durum ne?
Armor bas. Armor bas.
Enemy soldier incoming.
Bekle.
Adam geldi. Mansur, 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 Mansur.
Ee, şeyde ara katta.
Armor'u yok.
Biri daha. Devam sende.
Bravo.
E, ben.
Burada burada burada. Abi karanlığa pustum ya.
Target right here.
Görmedim.
Leave it with me.
Karanlıktaydılar.
Biri düştü galiba.
There. I've got movement.
Saldırın beyler, beklemeyin.
Teammates in the gulag.
Karanlıkta görsem ikisini de alırım.
If they survive, they can redeploy.
Wipe'ladın mı?
Aldım üçünü de ya.
Friendly loadout drop on the way.
Tamam.
Paramız var. Bazılar
Right, I'm going.
Bazıları K S diyebilir.
Yok kanka herife damage,
Bazıları hak etmedi diyebilir.
Disregard last.
damage vuramadım yok.
Disregard last.
Bir şey demiyorum ona.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
O seçile saldırmayın lütfen arkadaşlar.
Gelin beyler. on iki K var gelin.
Benim de hakkım var.
Çabuk gelin kanka.
Ha, da varmış.
Alalım loadout'u.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Üç kişi en az.
Fatih'ten baktın mı?
Evet yirmi iki metre yakın.
geldiler.
Ramazan dikkatli git.
Üst kattalar da on altı metre şu an.
Ses yapın. Vurunca ben yukarı çıkacağım.
Ramazan yukarıdan görüyorlar. Dikkat et.
Üstteler üstte.
Bende sessizlik var şu an.
Dışarıdan aşağı atladı galiba.
Şurada üstte.
Moving up here.
Ben dışarıda bir tane gördüm belki.
İnşallah beni görmez. Görme beni.
Bomba atıyorum. Ses yaptım yaptım.
Görme beni. Çok güzel. Alacağım şimdi, indireceğim onları.
Yavaşça yukarı çıkıyorum. Ben bir bakıyorum.
Contact.
Bir tane aldım.
Finish de yap sürekli.
Öldü.
Burada lavuk.
Şurada.
Contact.
Sürekli işaretle abi.
Abi biri merdivende pusta.
Düşürdüm.
Sürekli işaretlesene abi. Merdiven müsait mi?
Kanka.
Enemy dropping into the A O.
Hayır değil değil.
Bir dakika bak. İçeride zaten.
Adam orada orada. Bomba at. Man, adam orada pusta.
Adam indi, adam indi.
Adam nereye indi?
Ekstra adam indi. Buraya indi.
Şurada.
X-ray spotted.
Aldım onu da. Nereden vuruyor seni?
Dokun abi bana.
Alacağım ben alacağım.
Oğlum nereden vuruyor sizi?
Kaçma.
Smoke attım.
Gördüm. Öldü. Wipe. Wipe beyler. Aa, şuraya adam mı indi lan?
Adam indi adam.
Mavinin arkasına adam indi beyler.
Right, I'm going.
Aşağıda. Kaldır markı.
Bir tane öldürdüm.
Metre.
Tek değilmiş.
Bir tane daha var burada.
Kaldır markı.
on bir metre altında.
Ramazan. Heh, neredesin oğlum?
Efendim. Burada burada adam.
Altımda arkada.
There, I've got movement.
İçeri atlamış.
Ölmeyin.
Yatıyor yalan yolda.
Bir tane daha var.
Target sighted. There, I've got movement.
Ölmeyin kanka ya.
Lan.
X-ray spotted.
Lan. Efe arkada.
Araba geliyor.
Got a fix in a vehicle.
Efe beni alabilecek mi?
Kanka alacağım da adam nerede anlayamadım tam ya.
Sessizce el atabilirsem. Kontrol.
Geleceğim Ramazan.
Bir zırh basıyorum, ben de geldim Ramazan.
Enemy U A V overhead.
Beyler arabanın oradan
Geldim Ramazan.
Hadi adam.
gelecekler. Adam indi.
Solumda.
Bak.
X-ray spotted.
Koruyorum.
İndirdim onu. Bir tane daha var.
Contact.
Onu da aldım.
Helal lan. Heartbeat'ten bakan adam görüyor musun?
Kanka arabanın oradan gelecekler. Arabanın orada.
Oğlum bu adam nerede ya? Ay, içeridekini aldın mı sen?
Heartbeat'ten bakan adam görüyorum.
Hostile vehicle.
Bunlar başka grup beyler. Botlar.
Koşuyor bir lan.
Ben ben.
Helikopteri patlattılar. Gördüm.
Araba geliyor bir tane, fark ettiniz mi bakın. Hep bunny. Şu taraftan araba geliyor.
Nereden kanka? Bakıyorum.
Arabayı gördün değil mi orada?
Şu an onu göremiyorum ama
Anladın sen işte yani nerede olduğunu biliyorsun.
gördüm.
Enemy U A V overhead.
Hostile vehicle.
İki araba var orada. Allah.
X-ray spotted.
Şimdi sniper abi.
Beyler adam bunun arkasında.
There, I've got movement.
Bunny, Bunny sen hep dışarıda kal.
Contact.
Gas is closing in.
T V station üstü temiz mi?
Relocating the safe zone.
T V station temiz de. Yukarıda bak buralar temiz. Mavi temiz beyler.
Any you need this.
Fakat şurada adam var.
Mantar arıyor.
Bak şurada adam var. Gördün mü?
Target sighted.
Benim inmem gerekiyor.
Dibinde adam var.
Mouse'a gelin, mouse'a, mouse'a.
Sniper atın beyler. Mermi. Ya da aldım tamam.
Al.
Bounty target is up.
Aldım.
Let's get it done.
Aldım tamam aldım. Sen kalsın sen de kanka.
Large caliber here.
Maviye bakın. Hey.
Mansur bu ses senden mi geldi?
Right, I'm going.
Cam kırma benden geldi.
Yerimiz kötü mü? Yo.
Şurada adam
Moving.
Sniper mermisi istiyor mu?
olabilir. Yok aldım kanka, fullledim.
Verdik verdik.
Tamamdır.
Beyler bak maviyi alırsak ben şu kuleye gene çıkarım.
I'm off this way.
Maviye gidelim bence abi. Şu an gidelim hatta.
Basalım mı?
Bak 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 bak. Buradan attı.
Got a fix on a vehicle.
Burada.
Right, I'm going.
Inbound.
Disregard that.
Sık sık sık.
Dur lan.
Copy that.
At ona ya. Düşürdüm. Ağaç arkası düşük. Cover alın beyler. Açıkta durmayın.
I copy.
Bir tane şurada.
There, going in.
Olması lazım. Gördüm bak.
There, going in.
İndi o.
Tamam çıksın alacağım onu.
Beyler öbür tarafa dikkat edin. Şuraya dikkat edin.
Going this way.
Gidelim. Dur, şeye şuraya gidelim bak.
There, going in.
Boş, boş mu ki orası?
Bilmiyorum abi, gidelim abi.
Got it.
Disregard that.
Yes.
Cancel my last.
Harbiden. Öldü benim. Kill geldi. Tamam.
Mansur arkandayım.
Dikkatli gidiyorum, yavaş gidiyorum.
Fazla araya var mı?
Bende var yüz yirmi. Atayım.
Mid caliber here.
Tamam dur kalsın kalsın o sende.
Kullanmıyorum. Tamam.
Bak sağda var. Marketten baksana evin içine.
Bounty, Bounty Market'te değil mi?
Bakacağım.
Marketin orada evet.
Tamam. Ben
Şeyde göstermiyor önünüzdeki evde.
Moving.
çıkıyorum abi buraya.
Cluster Strike buldum.
Güzel.
Şunu alın.
Mid caliber here.
Vendor here. Might have what you need.
Merminiz yoksa eğer. Ramazan mermi yoksa al. Burada da mermi var.
Mid caliber here.
Fighting's done.
Dikkatli olun abi.
The area's cleared out.
Aha alanı bize kapadı la. Oha.
Ortadaki
Kanka bak.
Got gas inbound.
binalara.
Safe zone
Burada ama atmayın bak.
X-ray spotted.
relocated.
Onun ince yere doğru bakacağız şimdi.
Gördüm.
Markete gitti galiba.
Hani yanına geleyim mi?
Sen bilirsin kanka.
Bounty'yi mi yapsak?
Yanına geliyorum abi.
Loadout drop headed your way.
Bırak, loadout'umuz var zaten.
Sniper var. İki kişi aynı anda çalışırız.
Bounty arkadaşını kaldırıyor galiba.
Tehlikeli olan yer bak burası.
Enemy U A V overhead.
Right, I'm going.
Oraya görüşümüz yok. Benim yok yani.
Bir de burası.
There! I've got movement.
Aha gördüm.
Helikopter var şurada.
Got some lethals here.
Şurada bir yerde.
Heading over here.
Belay that.
Ben yatıyorum o yere.
Havada helikopter düşüyor. Adam dolanıyor.
Contact. We're out of time. Scrub the
I've
Sıkayım mı adama?
contract.
got some lethals here.
Havadakine.
Boğucu boy
Belay that.
Nerede kanka?
bayrak aldım.
İyisin.
X-ray spotted.
Oradan sıkıyorlar zaten ona. Bak Mansur. İşaretledim.
Gördüm, helikopter gelecek bir tane.
Atmıyorum kanka, atmıyorum. İşaretliyorum sadece.
O bir sürü kişi var.
Tamam. Şurada da var.
Heading over here. Forget that.
Hostile helo.
Disregard. Gas is moving.
Şunu al kanka, şunu al.
Sıkmayalım onlara.
Şunu al.
Kim geliyor ya?
Target sighted.
Birini, birini düşürdüm.
Tamam, düşürdüğünü aldık.
Bitirdim onu.
Bravo.
Hostile helo.
Şu nerede? Şuradan sıkan adam vardı.
I'm off this way.
O şu araya indi galiba.
Zamkisini görmedim.
Ha?
This way, move it.
Araya indi galiba.
Okey.
Bakacağım da.
Ben sağ tarafa bakıyorum.
Yok. Görüş yok.
Baboli yalnız.
Solumda bir grup.
Efe sen mora pus. Morun olduğu yer var ya, tam olduğu yerde dur.
Ha, aynen aynen ben onu diyorum işte orası iyi gibi.
Abi adam görüyorum, görüşüm var.
İşaretle.
Görüyorum.
Bak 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 bak.
Şurada.
X-ray spotted.
Düşürdüm onu. İşaretledim.
Gideceğim şimdi.
Bir, bir tane daha var orada.
İşaretleyin abi. Görürseniz. Dante basıyor mu?
Ben sağ, sağa bakmaya devam
Nine enemies are still
Basma
Basmadım dur
ediyorum.
active.
basma.
Hunt them
Basma otur.
burada burada bir şey yapıyorum.
down.
Alan geldi artık.
Öldü benim adam. Benim adam öldü.
Dur dur, onlar kimle çatışıyordu?
sekiz kişi. dörde dört mü?
Sağa dikkat, şuraya dikkat.
dörde üç beyler.
Biri salladı bana.
Heading over here.
Biri salladı.
Hang on. Never mind that.
Gas is moving in. Ya sağdan gelen ilk beni vuracağı için sıkıntı yok.
New safe zone located.
Mansur.
Yani
Lan oğlum sen de ölme.
Bizde kanka.
şey, cover,
Biz buradan halledeceğiz.
Görmüyorum kimseyi ya.
cover alırsın.
Ramazan ölme, dikkat et.
Bizim de gitmemiz lazım o yüzden.
Efe sen de.
Bomba alın var yanınızda.
on iki saniye var bak. Gidelim. Koruyalım adamları.
Ben şuraya doğru gidiyorum.
Ben benim görüşüm yok.
All right, moving up.
Ben görmüyorum.
Ramazan geldi.
Fena değil yerim ya.
Gas is inbound.
Cluster'ım var beyler, haberiniz olsun.
Çok kafayı çıkarmayın.
Adamlar şurada dediğiniz zaman atarım kafalarını.
Bana atıyor. Bana atıyor.
Gördüm.
Burada burada burada.
Oh, shot.
Cluster'ı şuraya at.
Armor'dayım.
Şuraya at.
Moving. Allied cluster strike inbound.
Sol taraf.
Arkalıyorum ben abi.
Yeşilde mi? Efe.
Yeşildekini aldım.
Target sighted.
Bravo.
Birini daha aldım.
Geliyor. Geliyor.
Mouse dikkat et.
Five left.
Bravo. Tek kaldı.
Kişi.
Efe Efe Efe.
Toplanın beyler.
Target sighted.
Bravo.
Helal beyler.
Well done.
Yes.
Helal.
Elinize sağlık beyler. Çok iyi oynadık.
sekiz kill. dört kill, dört kill, üç kill. Güzel.
Güzel oynadık kanka, taktiksel.
Sniper'la iyi iş yaptın ya. Tepeler. Kuleye olması çok iyi oldu sniper.
Evet.